İyi günler arkadaşlar. Bugün AutoCAD'de e, herhangi bir çizim dosyasından, e, herhangi bir çizimden P D F e, dosyası nasıl alınır ona bakacağız. E, bir çizim yapalım arkadaşlar. E, bir dikdörtgen çizelim. Line'ı seçtik. E, ne kadar olsun? Bir kenarı yüz elli olsun. yüz elli milim arkadaşlar. Diğer kenarını yakınlaştıralım. Ee, diğer kenarını yüz milim yapalım. Aynı şekilde yüz elliye yüz diğer kenarda. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bakın yukarıda e, yazdır komutu, plot komutu var. E, plot komutuna tıkladıktan sonra arkadaşlar e, bir kutucuk çıkıyor önümüze. E, printer, e, plotter e, yazan yerinin altında mı? Bakın e, none diyor. Oradan e, D V, e, D W G to e, P D F'i seçeceğiz arkadaşlar. Yani D W G, e, D W G dosyasından P D F komutunu P D F dosyasına çevirmek için. Hmm, e, paper size e, onda ise e, kullanacağımız kağıdın ölçüleri e, iki, e, A dört kağıdı iki yüz doksan yediye iki yüz on veya e, yanlamasını yapalım. A dört I S O A dört iki yüz ona iki yüz doksan yedi, bu daha uygun arkadaşlar. E, daha sonra plot area, e, buradan ise e, pencere komutunu, window komutunu seçeceğiz. Seçtikten sonra arkadaşlar bakın şu kutucu, e, şeyi dikdörtgeni tam çevreleyecek şekilde, biraz da boşluk kalsın arkadaşlar. Dikdörtgeni seçiyoruz arkadaşlar. A-, alttaki plot offset komutundan, e, tam ortalı olmasını istiyorsak center to plot komutuna tıklıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi tam ortalı şekilde geldi. E, plot scale, e, scale, scale, scale komutundan ise, e, buradan ise arkadaşlar fit to, e, paper'ı seçersek eğer, e, tam, e, şeye sayfaya sığdırıyor arkadaşlar. Buradan, e, istediğimiz gibi ölçülendirme yapar, yapabiliriz. bire bir ölçeğinde, iki, bire iki ölçeğinde.
Biz bire bir diyoruz arkadaşlar. Tam da e, fit to paper komutundan e, sayfaya sığdırmasını istiyoruz. E, daha sonra preview komutundan arkadaşlar görüntülüyoruz. Görüntüledikten sonra arkadaşlar görüntülemeden çıkmak için şuradan çıkalım. Daha sonra arkadaşlar OK, OK dediğimizde kaydetmek istiyor. Masa üstüne gelelim. Kaydedeceğimiz isim neyse P D F diyeyim ben. P D F dosyası. Save dediğimizde arkadaşlar açıyor arkadaşlar P D F dosyasını. Gördüğümüz gibi P D F dosyasını almış oluyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.